Hocam çok zor değil mi? Minicikler. Yani insan bakamıyor bile, siz dokunuyorsunuz, eviriyorsunuz, çeviriyorsunuz.
Çok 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 zevkli bir iş.
Damar yolu açılacak.
Çok zevkli bir mesleğimiz var.
Hepimiz de hocam.
Bir aşağıda Aysel.
Evet, insan kaşındı. Orada mı dursun? Orada dursun değil mi? Kaşındı. Şurada var. Uyandırdım bebek ağlıyor. Onu susturmaya gittim aslında.
Bebeklerimizin çoğu zaten dediğim gibi yani normalde özel hastanelerden çok farklı çalışıyoruz. Yani orada bebek
Bebek de kalabalık.
Görüntü alacağım hemen.
kalabalık, bu kalabalık hali değil yani. Bu şu anda yarı bebek. Bebek 500 gram, 600 gram o.
600 gram.
600 gram, 850 gram, yan tarafta 500 gram var.
850 gram.
Yani
Buradan görebiliyorsunuz değil mi bütün bebekleri?
Hı hı.
Ha, çok iyi.
Hepsini kayıtlı.
yapabilirsiniz.
Videonuz var mı hocam?
Videomuz
Bebek için, bebeğin.
Bebeğin Nisan.
yok, fotoğrafımız var.
Sadece fotoğraf.
Onda arkadaş
Yani doğumdan sonra.
İlk doğduğu zaman falan var mı?
bunları sağlıklı bir şekilde taburcu ettiğimizde inşallah geçsinler. Yani biz normalde bu konuda özel hastaneye gidiyoruz, özel
Video var mı? Hasta
olmamış. Görenler gözlerinde ağlamış vakalarda biliyoruz. Yani siz de çok. Yani şunu söyleyeyim. Türkiye'deki diğer ülkelerde en büyük hastanemiz 500 gram herkes taburcu ediyoruz ama eve oksijensiz bir şekilde.
Oo, o kadar çok da çekmedim.
Hazır. 3, 2, 1. Evet, buyurun.
Ama ben
Var mı?
Ah, kaçırdık bak.
Sen oynasana bunu bacağını oynasana.
Hadi bir daha.
Oh, gözü de açtı.
Çalışıyor. Reflü de vermemiş aslında ama böyle kusmuş sadece. Safrada.
Olmamış ama ağzından sürekli tarzda kusmalar olmuş.
Çocuğa bakalım biraz. Ha, evet.
Daha iyi değil mi?
Ha.
Çünkü ben yani hemşirenin görevini yapıyor olup olmam.
Yok, siz nasıl dersiniz?
Hocam bizim ünitemizde hemşire hanımlar bu değerlendirme yapıyorsa pek çok ünitede hemşire hanımlar bu değerlendirmeyi yapamıyor.
Nerede?
Birçok ünitede hani siz bunu hemşire hanımlar yapıyor diyorsunuz ama bizim ünitemizin
Sonra hemen yani tabii muayene ettiler ve dediler alacağız bebeğinizi artık sezeryanla dediler. Ve aldılar. Hani küçük olacağını, bazı bir takım hastalıkları, sorunlar olacağını söylediler. Şükür hani öyle şeylerle yaşamadık. Ufak tefek şeyleri oldu. Tabii bütün bebeklerde olduğu gibi. Ha, bugünlere geldik şükür. Yok, ben 3. haftam olacak. Yanına aldılar beni doktorlar. Alıştırma, uyum sürecimiz olacak diye. Emmesiydi falan işte. Bebekle olan ilişkimizi gözetlemek için. Ve inşallah çıkacağız.
Siz 3 hafta
İlla ki bir takım endişelerim oluyor. Hala eve çıkınca da acaba bir şey olur mu, ben yapabilir miyim diye ama güveniyorum, inşallah yapacağız. Bir büyük kızım var 6 yaşında, bir de küçük ablası var 4 yaşında. De bebeğim.
Bütün 23 haftanın yaşayacağı komplikasyonları yaşadı. Akciğerle ilgili sorunlarını yaşadı. Beslenmeyle ilgili sorunlarını yaşadı. Bu sorunların hepsini zaman içinde yavaş yavaş aştı. Ondan sonraki süreçte de son 2-3 hafta annesini de çağırdık. Yanında bebeğiyle beraber adapte olabilmesi için. O süreci de bitirdikten sonra bugün sağlıklı bir şekilde inşallah taburcu edeceğiz. O cihazlara bağımlı olarak uzun bir dönem solunum cihazına bağlı olarak kaldı. Ondan sonraki süreçte beslenmesi tabii çok dikkat gerektiren bir süreç olduğu için anne sütü dışında hiçbir şey almadı. Kesinlikle herhangi bir mama kullanmadık. Ve beslenemediği zaman da damar yolundan beslemesine devam ettik. Enfeksiyon yönünden çok ciddi anlamda bir sıkıntı yaşamadık. Akciğerler yönünden zaten akciğerlerde oksijen çok zararlı olduğunu bildiğimiz için o konuda zaten takiplerinde çok sıkı politikalar izliyoruz. O yönden de akciğerleri fazla bir hasar da görmedi. Şu anda sizin de gördüğünüz üzere herhangi bir solunum desteği vesaire almıyor. 2000 grama kadar aslında bekliyorduk ama uyumunun çok iyi olmasından dolayı 1800 gram civarında taburcu ediyoruz bugün. Hafta olarak da normal haftasına geldi.